Merhaba arkadaşlar, Alfa Kripto kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hem Waves U S D T Perp paritesinde biraz önce aldığım işlemi göstermek istiyorum. Hem de Waves U S D T Perp paritesinde bir dakikalıkta fiyatın döneceği yerleri long ve short olarak nerelere gidebileceğini nasıl tespit ettiğimi göstermek istiyorum. Ee, ilk önce neden Waves? Sabah açtığımda en volatiliteli olan coin Waves'ti. yüzde yüz yapmıştı e, ekranı açtığımda ve Waves üzerine odaklandım. Sonra Waves bir geldi, bir, bir noktada duruyor. Fiyat gelmiş bir noktada duruyor. O nokta ne, neden duruyor diye tespit etmek istedim. İlk önce haftalığa baktım. Şurada bir nokta var. Şöyle bakıldığında, haftalık olarak bakıldığında bunun yukarının likiditesini alıyor ve aşağı düşüyor. Bunun bir breaker blok olduğunu görüyoruz. Birinci durma sebebi bu olabilir. Tabii ben bu kadar haftalık falan çalışmadığım için hemen bir günlüğe baktım geldim. Günlükte arkadaşlar çok bir sebep bulamadım açıkçası. Boşluktaydı günlükte. Yani bir sebep yoktu. Şura olsa yine mantıklı olurdu. Ama bir sebep bulamadım. Hemen bir on iki saate geldim. Yavaş yavaş iniyorum. Burada bir sebep buldum arkadaşlar. Buradaki sebep şuradaki iğne ucuna yakın bir yerden döndüğü için burada şu iğne ucuyla kendimce bir sebep buldum. Sonra yavaş yavaş aşağı doğru kontrol ederek gitmeye devam ettim. Bu iğne ucu arkadaşlar şurası gizli F T R dedikleri e, yapı arkadaşlar. Gizli taban da deniyor galiba buraya. Yapı. Burayı işaretledim. Tabii yani fiyat buraya gelmişti ben baktığımda. Çoktan tepkisini almıştı. yedi H nedir yahu? Bir altı H'e indim. Evet. En net sekiz H'da ve evet en net arkadaşlar sekiz H'da gözüküyor. sekiz H'da gizli taban dedikleri, gizli F T R dedikleri yapı var arkadaşlar. Bunu da bir gün fırsat olursa videoda anlatırım. Aslında anlattım. Yin yang mumu arkadaşlar. Birbirinin içine iğne atmış e, yapılar momentumlu düşerken bunlar yin yang mumudur. Stop noktası şu siyah mumun üstündedir. İğnelerin olduğu bölgeden işleme girilir vesaire. Neyse, tabii ki ben e, scalpçı olduğum için e, bu kadar şey yapmadım, e, uzun vadeden işleme girmedim. Sonra geldim hemen on beş dakikalıkta durum ne, otuz dakikalıkta durum ne, bunlara bakmaya başladım. Ben baktığımda arkadaşlar şu henüz şu iki mum yoktu. Onu da size göstereyim. Ee, sabah altıda bu konuyla alakalı Berk'le yazışmaya başladık. Sabah arkadaşlar altı kırk ikide altı kırk ikide ben Berk'e şu grafiği atıyorum. Diyorum ki bakın bir dakikalıkta şöyle bir yapı çiziyorum. Ve Berk'e diyorum ki Berk, şunu yapmasını bekliyorum. Ne yapmışım burada? Optimal trade entry çekmişim. Bölgeyi ilk önce bakın sekiz H'ta falan on iki H'ta falan buranın e, bir arz bölgesi olduğunu belirledim. Belirledikten sonra ne yapabilir? Low time frame'de neler yapabilir? Onlara bakmaya başladım. on beş dakikalıkta ya da otuz dakikalıkta tam emin değilim ama biraz sonra bakarım, bir fake setup yapma ihtimalini gördüm. Fake setup yapma ihtimalini görünce o zaman yukarıya çıkar sonra aşağı iner diye düşündüm. Çünkü yedi mum kapanışına, saat yedi mum kapanışına da yaklaşıyorduk. Bir manipülasyon da yapması gerekiyordu. Aynı zamanda şuraya ve şuraya baktığınızda göreceksiniz ki arkadaşlar burada bir e, ne yapısı var? Arkadaşlar equals low yapısı var. Aynı zamanda da şuradan da bakacak olursanız bir tree top ya da Q M L, Q M L yok pardon arkadaşlar. Tree top'a benzer bir yapı var. Her neyse dedim ki Berk şu hareketi yapabilir. Şu hareketi yapabilir. Bunu tespit ettikten sonra tabii Berk de bana bir şeyler söyledi bu arada. Hemen geçelim. Berk de bana bunu çizdi. Şöyle yukarıya doğru gideceğini gösterdi. Stop noktası bura olmak üzere şöyle bir işlem açılabilir dedi. Ee, yukarıya doğru işlemin gidebileceğini söyledi. Ben nedense yukarıya işlem açmak istemedim. Neden? Ee, aslında açtım da kapattım erkenden arkadaşlar. Yüzde yüz yapmış bir coin'de long işlem açarken açıkçası e, biraz tereddüt ediyor insan. O yüzden de açmak istemedim. Manipülasyonu yapsın sonra short açarım dedim ama manipülasyonu çok kuvvetli yaptı. Onu da göstereyim. Belki bu arada hepiniz tanıyorsunuz. Benim sevgili kardeşim, e, moderatörümüz, mentörüm. E, selam olsun ona. E, bunu yaptıktan sonra e, Berk'le de fikir alışverişinde bulunduktan sonra hemen şunu çizdim arkadaşlar. Ne var burada? Göstereceğim. Şimdi çizerek de göstereceğim. on beş otuz dakikalı. Bakın şuraya şu scalp harekete bir optimal trade entry çektim. Optimal trade entry çektim ve fiyat dedim buradan buraya doğru gidebilir. Bu yukarıdan aşağıda bir optimal trade entry çektim. Burada E, kör nokta denilen noktamı da çizdim. O da altı yüz on sekizi onaylıyordu. Böyle bir hareket gelebilir ve fiyat buralara kadar, buradaki yapıya kadar inebilir dedim. Böyle bir hedef koydum. Daha sonrasında ne oldu? Tabi bu arada Berk attı. Daha sonrasında arkadaşlar gördüğünüz üzere buradan geldi, buraya gitti ve sonrasında aşağı geldi. Aşağı geldiği yeri de gösterelim. Bu da görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Aşağı geldi yer nokta. Bir dakikalıkta. Ee, fiyatı. Bu arada birini Waves U S T Perp'te çizmişim, birini Waves U S T T paritesinde çizmişim. O yüzden ufak farklar var grafikler arasında. Ee, yoksa grafikler farklı değil. Ee, sonradan çizdiğimi Waves U S T T'yi de çizdiğimi, yanlış çizdiğimi fark edip Waves U S T P Perp paritesine geldim. Ve gördüğünüz üzere yedi yüz seksen altı çalışıyor ve gidiyor. Hemen şeye bakalım. Ee, grafik üzerinden çizerek göstereyim. Grafik üzerinden çizerek göstermeden önce arkadaşlar gördüğünüz üzere yine geç girdiğim, takip etmeme rağmen geç girdiğim ama e, erken çıktığım bir işlem olarak kaldı. Bir tepki görür diye düşündüm dokuz otuz altılardan falan, tepki görmedi. Yani bir dokuz elliye doğru çıkar ondan sonra düşer diye düşündüm. Olmadı hiç öyle bir şey. E, olmayınca da ben işlemden erken çıkmış oldum. Sanırım burada bir e, bakayım altmış şurada var. altmış da şurada var. yüz yirmi dolar civarında bir kar elde ettim. Allah bereket versin, yeter. Ee, peki nasıl çizdim? Hemen onu göstermek istiyorum ve neden orayı çizdim? Bir, söyledim zaten. Yüzde yap, yüz yapmış bir coin olduğu için, volatilli bir coin olduğu için. İkinci sebep arkadaşlar, dediğim gibi videoyu, şey videoyu diyorum, ee, grafiği ben açtığımda şuradaki inside barları gördüm. Bakın arka arkaya inside barlar. Şurası ana bar. Birinci inside bar, ikinci inside bar, üçüncü inside bar, dördüncü inside bar, beşinci inside bar, altıncı inside bar. Şimdi ben bu altı tane inside bar yapmış. on beş dakikalıkta bu şekilde gözüküyorsa hemen otuz dakikalıkta nasıl gözüküyor? Ona baktım. Çünkü daha net görmek istedim. Orada da bakın. Şöyle çizecek olursam. Ana bar şurası, Bir so önceki de ana barmış ama ana bar şu, şu da ana barmış. Birinci inside bar, ikinci inside bar. Şu dışına çıkıyor, şu içine giriyor. Bu arkadaşlar pin barsız fake setup. Ee, şu yapı pin barsız fake setup arkadaşlar, şununla beraber. Bir manipülasyon yapısı. Ben şimdi tabii bu manipülasyon gerçekleşmeden önce inside barları görünce dedim ki bu bir tarafı fake atacak. Attığı hareketin bu ana barı bir yere kırıyormuş gibi yapacak. Fake attıktan sonra yaptığı yönün tersine gidecek. Bir dakikalığa geçtim. Şu kırmızı bölgeyi sekiz H'ta nasıl belirledim, on iki H'ta nasıl belirlediğimi göstermiştim arz bölgesine. Hemen bir dakikalık grafiğe geçtim. Evet. Ne yaptım? İlk önce yukarıdan aşağı bir optimal trade entry çizdim. Şuralar daha gelişmemişti. Şöyle alalım. Şurada optimal trade entry çizdim. Şurada bakın iki tane nokta belirledim. Ne bu arkadaşlar? Equals high. İki tane daha aşağıda belirledim. Ne bu arkadaşlar? Equals low. Ve inside barlar var. Likiditeyi nereye alırsa oraya işlem gireceğim. Şurada hemen şu çizgiye de bir optimal trade entry çektim. Burada inatla yedi yüz seksen altının üzerinde kaldığını gördüm fiyatın. Hatta şöyle çeksem bakın. Şöyle çeksem daha iyi aslına bakarsanız. Şuradaki harekete. Şuradaki harekete olmaz. Şuradaki ben şuradaki swing harekete çekmiştim. Ama şuraya da çizilse bir sıkıntı teşkil etmezdi. Ve yukarıya doğru gitmesini bekledim. Beklerken de şöyle söyledim. Ee, onu ben tabii şey paritesine göre yapmıştım. Ee, U S T T P paritesine yapmıştım. Berk dedim şöyle bir hareket bekliyorum. Burada değiliz. Şuradayız. Şöyle bir hareket bekliyorum dedim. Ve fiyatını da dedim buralara gelmesini bekliyorum.
Zaten yazmışım e, Telegram'da da bakarsanız şöyle bir hareket yapmasını bekliyorum diye. Ve sonrasında bakın iki tane optimal trade entry çiziyorum. Biri yukarıdan aşağı, diğeri aşağıdan yukarı. yüzde yüz yapmış coin equals high'ı equals low'u belirledim. Burada bir range yapısı var. Sonra hareket nasıl gelişti bakalım beraber. Evet. Durduralım. Şöyle bir saniye. Net görmeniz için şunu çekmeye devam edeceğim. Bir dakikalık olduğu için çok mum oluyor. Şöyle çekeyim. Evet. Normalde oraya emir atmayı da düşündüm arkadaşlar. Ha. Buradan bir kere daha geldi. Şöyle bir şey daha yaptı. Bunu da kontrol ettim bu arada arkadaşlar. Bunun da yedi yüz seksen altıdan döndüğünü gördüm. İşlemi takip ettim yani. Çalışacak mı diye merak ettim. Bir dakikalıkta evet. Çalıştı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şurada ufak bir şeye doğru iğne attı ki ondu zaten benim hareket noktam e, Waves paritesine göre, Waves U S T paritesine göre şuradan göstereyim onu da. Hemen yanlış grafikte çizdiğim için bakın şu noktayı belirlemiştim. Çizgiyi kendime. Şu kör nokta denilen noktayı belirlemiştim hedef olarak. Yani onu belirlemiştim. Fiyat olarak on nokta sıfır beşi belirlemiştim. Her neyse tekrar dönelim biz e, diğer grafiğimize. Yanlış e, grafikte çalıştım ama yanlış grafiğin bana faydası oldu. Tam nokta atışı yer belirlemek açısından. Sonra yani çok da bir şey fark etmiyor arkadaşlar. on sıfır kırk üç dokuz doksan altı çok ufak bir fark var arada. Bir dakikalık grafik değil sonuçta. Ve bakın oraya gittikten sonra dönüyor. Keşke emir atsaymışım. Atmadım buraya emir. Fiyat düşmeye başladı. Tamam dedim. E, şuralardan dokuz altmışları geçtikten sonra ben e, gördüğünüz işlemi aldım. dokuz altmış dokuz yetmiş civarlarından. Neden? Buraya kadar işlemi tutamadım. Şurada bir tepki alır diye düşündüm. Şuraya gelir, bir tepki alır, sonra düşer diye düşündüm ama maalesef ya şu tepkiden tekrar girecektim. Şurada işlemi kapatıp şu tepkiden tekrar işleme girmeyi planlıyordum ama hiç tepki almadı arkadaşlar. Direkt düştü. Ee, o yüzden de ben tekrar işleme giremedim. Bu da benim yine bu işlemdeki hatam oldu. Ne görüyoruz burada arkadaşlar? Şuradaki Equals High'ın likiditesini alıyor. Tekrar buradaki Range alanı içine giriyor ve nereye hedefliyor? Aşağının likiditesi artı imbalance. Bakın hep soruyorsunuz, bir dakikalıkta çalışır mı? İşte efendim bir günlükte çalışır mı? Bir haftalıkta çalışır mı? Mum yapısı aynı arkadaşlar. Hepsinde çalışır. Çalışan hepsinde çalışacak. Çalışan hepsinde çalışacak. Bir dakikalıkta da çalışacak. Şeyde de çalışacak. dört saatlikte de günlükte de. Sen yeter ki e, sistemini doğru kur. Tabii bir dakikalıktakilerin aşılması daha kolaydır. Tabii ki high time frame'deki oluşan mum yapıları daha kuvvetlidir. Ama sonuçta şunun dakikasını kapatsam, zamanına bakmasanız hepiniz, yani bilen arkadaşlar range trade ile bu sistemi equals low, equals high likiditesi, equals low likiditesiyle bu işlemi alırlar. O yüzden de zamandan bağımsız olarak düşünmenizde fayda var. Evet, geldik buraya kadar da bir imbalance alanı belirlemiştim. Aşağının likiditesi, imbalance alanı, yukarının da likiditesini aldı. Şahane bir yerde. Şahane olmayan neydi? Benim şurada işlemden çıkmış olmamdı. Şurada işleme girmem doğruydu. Çünkü range'in içine girdiğinde işleme girdim. Belki şurada emir atmamam e, sorgulanabilir. Kişiden kişiye değişir. Daha garantici olduğum için bekledim diyebilirim şunun altına inmesini. Ki tam e, bana göre en güvenilir işleme giriş noktasından işleme girdim. Hatamı sorarsanız şuradan tepki alacağını düşünüp şöyle bir hareket yapacağını, yani drop baz drop yapacağını düşünüp işlemden erken çıkmış olmam en büyük hatamdı. Ee, arkadaşlar gördüğünüz üzere bir dakikalıkta da Waves grafiği şahane bir şekilde çalıştı. Ee, anlatacaklarım Waves'le alakalı bu kadar. Ee, bakalım emir atsaydık kaç R'lık bir işlem olurdu, ona da bir bakalım. Ee, şuraya emir atsak, pardon yanlış çiziyoruz tool'u, satış pozisyonu. Şuraya emir atıp swing hareketin üstüne stop koyup, çok geniş bir stop. Evet. Buraya kadar hedef koyarsak dört R'lık bir işlem oluyormuş burası. Ben bu kadar geniş stoplar koymam arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, ben ne yaparım? Ben işte mesela şu mum kırılır. Beklediğim yerden tepki gelir. Bakın inside bar, inside bar kırılımı var şurada. Şurada inside bar kırılımı var. Hemen şunun biraz üstüne koyarım. Şöyle inside bar kırıldığı anda işleme girerim.
Böyle işlemler alıyorum genellikle. Her neyse, çok önemli değil arkadaşlar. Ee, hatamız tabii ki işlemde kalamamak oldu. Ha, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şuradan e, sonuçta trendi yükseliş yönünde, şuradan şuraya işleme girilir miydi? Girilirdi arkadaşlar. Buranın likiditesinin alınacağını tahmin ediyorsam, buralardan tepki görüyorsa neden girmeyesin ki? Neden denemeyesin ki? Ben neden girmedim? yüzde yüz yaptığı için girmedim. Yanlış tool. yüzde yüz yapmış bir coin'de long girmeye çekinirim açıkçası arkadaşlar. Bakın bunun R'ı daha yüksek, görüyor musunuz? Şuraya şunun altına koydum. İşleme giriş yeri olarak da şuradaki optimal trade entry'yi kullanarak aldım. Bunun R'ı yedi R. Çok güzel bir işlem. Evet, böylelikle Waves U S D T Perp sitesinden bir dakikalıkta nasıl e, scalp yapabileceğini gösterdim. Bunu sadece volatiliteli coinlerde e, bir dakikalıkta ben işlem yapmayı tercih ederim, e, ediyorum. E, zaten de volatiliteli coinleri seçtiğim için e, çok sorun olmuyor. Ancak e, volatilite yavaşladıysa, genel olarak piyasa yavaşladıysa bir dakikalığı çok da tercih etmem. üç dakika beş dakika bakarım yine arkadaşlar. Çünkü sürekli aynı noktada oyalayabilir ve şaşırtabilir bir dakikalık grafik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar, bol kazançlar dilerim arkadaşlar.